Kedi besleme seansı.
Kedilere yemek vermek.
Şunlara bakar mısınız? Bakın bir tanesi bekliyor. Şöyle. Çok tatlılar ama bir tane vereyim hadi. Hadi dur gelin. Gelin siz. Gelin şuraya dökeceğim. Gelin hepiniz. Gelin. Alın bak bak şunlara bak. Alın hepsini yiyin alın. Al. <laughs> Hepsini döktüm bomboş tabak. Şu hamile. Çok garibim. Bekliyor orada, yemek bekliyor. Al şunu. Etli butlu olanı tutuyorlar. Bak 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 şunlara bak. Yiyorlar doyasıya. Oğlum niye orada bekliyorsunuz? Gelsenize şuraya. Yemek var orada, ziyafet var. Gariban mısın? Şurada. Bak şurada şurada şurada. Ve ne oluyor bunlara? Ama işte kütürdetiyorlar. Çok böyle katır kutur. Sana lazım mı? Bir tane vereyim dur. Alayım bir tane. Al. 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 Ye hadi. Ye hadi. Hadi ya. İstemiyor mu? Tamam. Tamam ye. İstiyor mu? İstiyor mu? Neyse şu birkaç tane dağıtayım ama kardeşler. Siz hepsini yemeyin siz. Çok yiyorsunuz. Şu ikisi gariban kaldı. Al. Al, al sana et. Et istiyor mu? İstemiyor mu et? Et lan. Heh, bırak diyor, tamam. Yiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Bunlar yiyor, bu yemiyor. Bunlar yiyor zaten. Çok iyi kedi besliyoruz. Şunun canı çekti ama. Sevaptır arkadaşlar. Al. Oğlum niye kaçıyorsun? Alsana. Yiyor bakın bak arkasındaki. Allah'ım yarabbim. Hayır oğlum bir, bir tane alıp gideceğim. Abarttınız iyice ama. Korkuyor arkadaşlar. Abicim korkmasanız atıyorum işte, yiyin. Ya yiyorlar katır kutur. Şu doydu herhalde. Bu hamile kemirmeye çalışıyor kemiği. Çok iyi ya yani. Sevap. Öyle düşünün.